Öncelikle fedakarca yapmış olduğu, her ne kadar görevi olmuş olsa da görevine yoğunlaşarak genç bir yavrumuzun hayatını kurtaracak bu asil davranışından dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
Ekibinizi kutluyorum.
Sağ olun başkanım.
Sizlerin yaptığı bu fedakar çalışma hepimiz için gurur verici çalışma, bir bakıma örnek bir davranış. Demek ki işimize yoğunlaşacağız ve o anlayış içerisinde de görevimizi yapmanın keyfini, mutluluğunu, sevincini ve bir hayatı kurtarmanın da tabii ki onurunu yaşayacağız ve taşıyacağız. Alnından öpüyorum.
Sağ olun başkanım.
Gözlerinden öpüyorum. Tebrik ediyorum. Senin şahsında tüm Ulaşım A.Ş birimlerimizi ve tabii ki güvenlik birimlerimizi özellikle sağ olasın diyor.
Sağ olun başkanım.
Tebrik ediyorum.